Herkese merhaba. Bugün size çok önemli bir konudan bahsedeceğim. Türkiye'deki sağlık sigortanız kökten değişmek üzere. Evet, doğru duydunuz. Gelin bu devasa değişiklikler ne anlama geliyor birlikte bakalım. Şimdi takvimlerinize not alın, bir Ocak iki bin yirmi altı. Bu tarih, özel ve tamamlayıcı sağlık sigortaları için bildiğimiz bütün kuralların adeta yeniden yazıldığı bir gün olacak. Yani büyük bir reform kapıda. Peki bu bölümde neler konuşacağız? Şöyle hızlıca bir bakalım. Sağlıkta yeni dönemin ne olduğunu, şu meşhur ömür boyu yenileme garantisinin ne anlama geldiğini, bu garantiyi nasıl alacağımızı, şirket değiştirme özgürlüğünü, mevcut poliçenizin ne olacağını ve tabii en önemlisi bütün bunların primlere yani cebimize nasıl yansıyacağını konuşacağız. O zaman hadi ilk bölümle başlayalım. Sağlıkta yeni dönem. Tam olarak ne değişiyor? Bakın, bir Ocak iki bin yirmi altıdan itibaren geçerli olacak bu yeni düzenlemeler hem özel sağlık sigortasını hem de tamamlayıcı sağlık sigortası poliçelerini kapsıyor. Yani ikisinden birine sahipseniz bu anlattıklarım sizi doğrudan ilgilendiriyor. Peki bütün bunların amacı ne? Aslında amaç çok net. Sigortalılar için, yani sizin için daha fazla güvence ve netlik sağlamak. Hani olur ya, tam da sigortanıza en çok ihtiyaç duyduğunuz anda bir belirsizlik yaşarsınız. İşte bu köklü değişim tam olarak bu belirsizliği ortadan kaldırmak ve haklarınızı sonuna kadar korumak için tasarlandı. Yani bu öyle küçük bir makyaj operasyonu falan değil. Şimdi gelelim bu reformun kalbine, hatta yıldızına diyebiliriz, ömür boyu yenileme garantisi. Belki duymuşsunuzdur ama yeni sistemde bu kavram adeta bir altın bilet değerinde. Nedir bu ömür boyu yenileme garantisi? Çok basit bir şekilde anlatalım. Bu, bir kere kazandığınız zaman sigorta şirketinin size kusura bakma çok hastalandım, poliçeni iptal ediyoruz ya da teminatlarını düşürüyoruz veya sana fahiş bir zam yapıyoruz diyemeyeceği bir hak. Yani bu garantiyi bir kere cebinize koydunuz mu, gelecekte ne sağlık sorunu yaşarsanız yaşayın, sigorta şirketiniz size sırtını dönemez, sizi yarı yolda bırakamaz. Bakın, bu garanti size ne gibi korumalar sağlıyor liste çok net. Artık hastalık yüzünden poliçeniz iptal edilemeyecek. Teminat kapsamınız asla daraltılamayacak. Şu hastalığınızı kapsam dışı bırakıyoruz denemeyecek. Sırf çok hasar yaptınız diye aşırı prim artışları yapılamayacak. Kısacası poliçenizde sizin aleyhinize hiçbir değişiklik yapılamayacak. Yani sigortalıların bütün büyük korkuları bu garantiyle birlikte ortadan kalkıyor. E, peki bu kadar önemli. Bu altın bilet dediğimiz şeyi nasıl alacağız? Merak etmeyin, kurallar çok net. Bilmeniz gereken sadece üç tane temel kural var. İşte o üç kritik adım. Birincisi kesintisiz devamlılık. Yani poliçenizi tam üç yıl boyunca aralıksız sürdürmeniz gerekiyor. İkincisi yaş sınırı. Bu sürece başlarken altmış yaşın altında olmalısınız. Ve üçüncüsü de hasar oranı. üç yıllık dönemde hasar prim oranınızı yüzde seksenin altında tutmanız şart. Gelin şimdi bu adımları biraz daha açalım. İlk kuralımız bu. Tam üç yıl. Ama dikkat, kesintisiz olacak ve aynı sigorta şirketinde, yani bir o şirkete bu şirkete geçmek yok, en azından bu üç yıllık süreçte.
İkinci kural da yaşla ilgili. Bu garantiyi kazanma yolculuğuna başlarken, yani ilk poliçenizi yaptırırken yaşınızın altmışın altında olması gerekiyor. Ve geldik en önemli, belki de en kritik rakama, yüzde seksen. Bu ne demek? Şöyle açıklayayım. O üç yıl boyunca sigorta şirketinin sizin için ödediği toplam sağlık harcaması, sizin o üç yılda ödediğiniz toplam primin yüzde seksenini geçmemeli. Bu tablo aslında matematiği çok güzel özetliyor. Diyelim ki üç yılda toplam üç yüz bin lira prim ödediniz. Sigorta şirketiniz de sizin için iki yüz bin liralık bir masraf karşıladı. Oran ne oldu? yüzde altmış altı. Yani yüzde seksenin altında. Harika, garantiyi kaptınız. Ama diyelim ki masraflarınız biraz daha arttı ve şirket sizin için iki yüz elli bin lira ödedi. O zaman oranınız yüzde seksen üçe çıkıyor ve maalesef o kritik sınırı aştığınız için garantiyi alamıyorsunuz. Peki diyelim ki ilk üç yılda o yüzde seksenlik oranı tutturamadınız. Eyvah, her şey bitti mi? Hayır hayır, panik yok. Her şeyi kaybetmiş sayılmıyorsunuz. Sadece o üç yıllık sayaç sıfırlanıyor ve yeni bir üç yıllık değerlendirme dönemi başlıyor. Yani sistem size bir şans daha veriyor. Ve şimdi belki de bu yeni sistemin en devrimci yanlarından birine geliyoruz. Şirket değiştirme özgürlüğü. Biliyorsunuz eskiden bu konu tam bir kabustu. Şirket değiştirdiğiniz anda bütün kazanılmış haklarınız adeta buharlaşıyordu. İşte bakın, eski sistemle yeni sistem arasındaki fark dağlar kadar. Eskiden ne oluyordu? Şirket değiştirdiniz mi, o güne kadar biriktirdiğiniz yenileme garantisi hakkınız puf uçup gidiyordu. Yeni şirkette bekleme süreleri sıfırdan başlıyordu. Yeni sistemde ise ömür boyu yenileme garantisini bir kere kazandıysanız o sizinle birlikte geliyor. Hangi şirkete giderseniz gidin, o hak sizinle. Bekleme süreleriniz de tanınıyor, her şeye sil baştan başlamak zorunda kalmıyorsunuz. Müthiş bir özgürlük bu. Tamam, anlattıklarımız yeni başlayacaklar için harika. Ama eminim çoğunuz şunu soruyordur. İyi de benim zaten yıllardır devam eden bir poliçem var. Benim durumum ne olacak? Hemen ona da bakalım. Evet, mevcut poliçenizi bu değişiklikler nasıl etkileyecek? Gelin en yaygın iki senaryo üzerinden gidelim. Burada durum ikiye ayrılıyor. Eğer siz eski sistemde ömür boyu yenileme garantisini zaten kazanmışsanız, sizin için hiçbir şey değişmiyor. Gözünüz aydın, mevcut haklarınız aynen korunuyor. Peki ya henüz bu garantiyi alamadıysanız? Eğer altmış yaşın altındaysanız, sigorta şirketiniz size yeni kurallara uygun, garantiye aday bir poliçe sunmak zorunda ve sizin için de o üç yıllık sayaç işlemeye başlayacak. Bir de özel durumlar var, onlara da değinelim. Mesela altmış yaşın üzerindeyseniz. Elbette yine sağlık sigortası yaptırabilirsiniz. Ama bu poliçede ömür boyu yenileme garantisi hakkı bulunmayacak. Peki ya iş yerinden grup sigortanız varsa? İşten ayrıldığınızda poliçenize aynı şirketten bireysel olarak devam etme hakkınız var. Ama garantiyi alabilmek için o üç yıllık sürece büyük ihtimalle sıfırdan başlamanız gerekecek.
Ve geldik en can alıcı soruya. Bütün bu değişiklikler cebimizi nasıl etkileyecek? Yani primler artacak mı, azalacak mı? Şimdi şunu netleştirelim. Yeni düzenleme şirketlere şu fiyattan satacaksınız demiyor. Fiyatları yine serbestçe belirleyecekler. Ama işin içinde çok önemli bir ama var. Artık siz haklarınızı kaybetme korkusu olmadan şirketler arasında gezinebileceğiniz için bir rekabet ortamı doğacak. E rekabetin olduğu yerde ne olur? Şirketler sizi müşteri olarak kazanmak veya kaybetmemek için daha iyi, daha istikrarlı, daha rekabetçi fiyatlar sunmak zorunda kalabilir. Bu da uzun vadede biz tüketicilerin lehine bir durum. Peki tüm bunları konuştuktan sonra bu değişiklikler sizin uzun vadeli sağlık güvenceniz için ne anlama geliyor? Aslında özet şu. Bu reform gücü ve kontrolü sigorta şirketlerinden alıp size, yani sigortalıya iade ediyor. Belirsizlikleri azaltıyor, haklarınızı güçlendiriyor. Artık bu yeni kuralları bildiğinize göre kendiniz ve aileniz için en doğru kararı vermek, bilinçli seçimler yapmak tamamen sizin elinizde. Umarım bu anlattıklarımız faydalı olmuştur. Hoşça kalın.